Sen burada mı kalacaksın böyle?
Geçici bir süre.
Allah Allah. Hangi okulda okuyorsun?
ODTÜ.
How old are you? Where are you from?
<laughs> Ciddi misin sen?
Ya. Ne oldu? Hani ODTÜ'de İngilizce eğitim vardı? Öyle suratıma baktın aval aval.
Sen Selim'i niye kıskanıyorsun?
Ne kıskanmaz kızım, yok öyle bir şey.
Hı hı, evet. Oğlum çok çaktırıyorsun. Biraz içinde yaşa, içine at bazı şeyleri.
Allah Allah.
Sevdiğin kız Selim'e mi aşık? E doğal. Selim senden daha yakışıklı. Ama takma kafaya, kadınlar böyledir. Kendilerini sevmeyen erkeklere seni seviyorum dedirtmeye bayılırlar.
Haklısın. Ne yapayım? Bu sevda kalbime bir gece kondu. Gülme. Allah Allah. Bak güzelim. İsmail'in Toygar'ı öldürdüğünü tespit ettik. Söyle, bu işi beraber mi yaptınız?
Yalan söylüyorsunuz. İsmail bütün gece benimle beraberdi.
Neden İsmail'a? Çok mu yakışıklı? Sesi mi güzel? Neden?
Bu sizi ilgilendirmez.
Sen Toygar'dan niye boşanacaktın?
Geçinemiyorduk.
Nasıldı? Öyle miydi?
Terbiyesizleşmeyin. Toygar eşcinseldi.
Nereye gidiyoruz amirim?
Şu Yaşar'ın evine bir bakalım. Siz de bir ara cinayet büroya uğrayın da ifadenizi alalım.
Peki.
Bize yardım ettiğiniz için de çok teşekkür ederiz hanımefendi.
Rica ederim. İnşallah Refik Bey kurtulur.
Yürü. Yürü lan.
E o zaman bu parfüm Sinem'e ait olabilir.
Çok doğru söylüyorsun Eda'cığım. Gerçekten. Bence bu parfümü alalım. İlk önce laboratuvarda yollayalım. Sonra bunun DNA'sını alır. Hangi kız olduğunu buluruz. Ya da kızın nerede olduğunu.
Yani Ayla'yı Sarı Ahmet mi öldürdü?
Vallahi öyle görünüyor.
Nazlı Hanım, siz çok güzelsiniz.
Ne?
Yani şey demek istedim, güzelsiniz derken... Güzelsiniz çünkü makyaj yapmışsınız. Yani makyajınız güzel gösterdi sizi. Daha doğrusu makyaj yapan insan para harcar. Ama sizin kardeşiniz Allah'ın ilk yerinde oturuyor. İlk yerde kötü bir evde otururken sizin böyle güzel olmanız... O...
Anlayamadım. Yani.
Yani ben toparlayamadım.
Anladım.
Evet.
Sen bir çay getir bize hadi.
Tabii. Çay.
Aslı hiç çalışmasa bile ciddi bir gelirin sahibidir.
Peki siz Aslı'da son zamanlarda bir değişiklik hissettiniz mi?
Yo, Ayla'nın ölümünden biraz sarsılmıştı ama pek bir şey hissetmedim.
Ya ne yapıyorsun?
Bu kokunun adı ne?
Ne yapacaksın?
Harun!
Yok amirim, o yüzden sormadım. Bu Ayla'nın cesedindeki kokuyla aynı koku.
He sen 2 günden beri beni o yüzden mi koklayıp duruyorsun?
Evet. Yani o kokunun çok benzeri. O benzeri değil, aynısı o kokunun. Sen bu kokuyu kaç paraya aldın?
Pahalı biraz. Ben bunu havaalanından getirttim. 400 lira falan.
Oha!
Ya ben 400 lira vermedim zaten. 180'e falan geldi bana.
Ha, çok ucuz.
Senin de burnun bayağı iyi koku alıyormuş.
Evet. Bazı kokulara karşı hassasiyetim var.
Konsolos köpeği gibisin yani.
Eda! Nergis Yakut.
Evet. Siz kimsiniz?
Ahlak büro.
Cinayet büro.
Geçin.
Geçelim.
Hastaneye gelmemişsiniz. Oktay'ın öldüğünden haberin yok mu yoksa?
Var tabii ki.
Ha. Sevgilisi misin sen?
Evet. Neyi merak ediyorsunuz?
Bu evin kirası ne kadar?
Oktay'ın evi burası. Kira değil.
Geçen hafta Oktay'ın kafasına viski bardağı fırlatmışsın. Nesin sen ya? Sinirli falan mısın? Kıskanç mısın? Nesin sen?
Sevgilinizin başka kadınlarla öpüştüğünü görseniz ne yaparsınız?
Ben tercihine saygı duyarım.
Şakacı mısınız siz?
Yapı meselesi. Ama siz isterseniz sertleşebilirim de. Mesela Necmettin Usta'dan aldığınız seks aletlerinin dün neden Oktay'ın üzerinden çıktığını sorarım size.
Ne demek istiyorsunuz? Hayvan herif!
Dün Oktay eve geldi mi?
Geldi. Kavga etti. Çıktı gitti sonra.
Neden kavga ettiniz?
Gazetede bir fotoğrafını gördüm yine. Tartıştık.
Sen neredeydin?
Evdeydim. Oktay gittikten sonra çıkmadım hiç.
Bu Oktay, Katar'a transfer olacağından bahsetti mi sana hiç?
Hayır, bahsetmedi.
Oktay'ın gece alemi yapacağından şüphelenmedin mi sen?
Hayır.
Nasıl hayır? Ya senin gibi kıskanç bir kadın şüphelenmedi. Tuhaf değil mi? Bana bak, yalan yanlış ifade verdiğini düşünürüm yoksa.
Tamam, şüphelendim. Ama onu ben öldürmedim.
Kim öldürdü sence?
Ne bileyim ben, öldürmüştür belki.
Sen bu fantezi ürünlerini nerede saklıyorsun?
Sana ne?
Amirim bu bize yardım etmiyor. Biz bunu alalım ya.
Gel bakalım hadi.
Gel. Alalım gel.
Yatak odasında.
Ha. Bu Oktay takımı taklavatı toplayıp gidiyor da sen bir kere bile bakmıyor musun bu ürünler nerede diye?
Bakmadım. Yeter ya, artık çıkıp gidin evimden.
Tamam gideriz. Ama sen buradan bir yere ayrılma. Yürü lan.
Şu çiçek solmasaydı sana hediye ederdim.
Teşekkür ederim.
Senin aksanını yerim ben. Kaç yaşındasın sen?
Bayana yaş sorulmaz.
Doğru. İyi kazanıyor musun peki?
Senden daha iyi kazanıyorum.
Allah Allah. İyi. Bana bir indirim yaparsan o zaman.
Olur.
Ama katil değilsen tabii. Katil misin?
Katil değilim.
Değilsin. Bu kadar mı? Başka bir şey yok mu ya bu kız hakkında?
Dur bir dakika, buluruz şimdi.
Nereden buluruz ya?
İnternette ha.
Sen ne yapıyorsun ya? Böyle özel sitelere mi giriyorsun iş yerinde?
Sana ne?
Allah Allah. Oha. Maşallah bizim elimizde bu kadar bilgi belge yok ha. Ha bak. Şurada bir video var, ona girsene.
Ne videosu ya?
Ya şu videoya gir ya.
Buna mı?
Ha. Hah, gir gir.
Sesini de açayım mı?
Aç. Bunda bir şey yok ki. Hı. Allah belanı vermesin ha! Allah belanı vermesin!
Ne oldu ya? Ne oluyor?
Korktun mu? Sen korktun mu? He?
Ya korkmadım ben korkmadım.
Sen korktun mu?
Dokunma bana.
Elim de acıdı ha. Kolay gelsin hanımefendi. Biz bir öğrenci arıyoruz da.
Buyurun, kimsiniz?
Şantiye şefiyim ben. Abi de şantiye şefinin ortağı. Biz polisiz hanımefendi.
Ne istiyorsunuz peki?
Ne istiyoruz biz? Felsefe bölümünde Şule diye bir kız var. Onu buradan bakabilir miyiz acaba?
Yok yalnızca şöyle deme abi, şöyle olmasın. Şule, Jale, Berna, Selma. Biz bu dördünü arıyoruz. Tanıyor musunuz?
Hayır, tanımıyorum.
Bir baksaydın da sonra tanımıyorum deseydin ya.
Bu şekilde bulamayız beyefendi.
Nasıl bulacağız?
Soyadı falan yok mu?
Soyadı var. Var değil mi soyadı ne?
Yok, soyadını bilmiyorum ben de. Orada fotoğraflar falan yok mu? O fotoğraflardan baksaydık.
Onları göstermemiz mümkün değil.
Hanımefendi emniyete zorluk çıkarıp durmayın.
Daha kimi aradığınızı bile bilmiyorsunuz. Yardımcı olamam, kusura bakmayın.
Yürü lan yürü.
Ne kadar kıl bir tipi var ya.
Evde kalmış oğlum bu karı.
Bir de yani hep aynı. Bir şey yap, bir değişiklik yap yani ne bileyim.
Evde kalmış işte.
Ne yapıyorsun lan sen?
Gün ışığı alsın diye komiserim buraya koyayım dedim.
Ben sana çiçeği bahçede gezdir demedim mi? Çık lan.
Biraz saygılı davransana insanlara.
Ne diyorsun sen be? Ha? Ne diyorsun? Kime saygısız davranmışım ben? Esas saygısız davranan sensin.
Nasıl ya? Ne yapmışım ben?
Ha, sen çok duyarlısın değil mi? Çok hassassın değil mi? Bir tek ben kabayım değil mi?
Ne alakası var Harun?
O zaman arkadaşlık teklifimi niye kabul etmedin?
Ben istemedim.
Sen kimsin lan? Sen kimsin Eda'yla arkadaşlığıma karışıyorsun benim lan?
Ne demek kimsin sen ya? Sevgilisiyim kaba.
Ya Selim otursana. Kavga etmeyin yine.
Sana helal olsun. Sana helal olsun. Şu Allah'ın artisti yüzünden beni kabul etmedin ya, helal olsun sana.
Ne alakası var Harun? He? Ya benim internete girdiğim falan mı var? Görmüyor musun? Deli gibi çalışıyoruz burada her gün.
O zaman niye kabul etmedin beni? Kötü biri miyim ben?
Gene başlama.
Neyim ben, neyim söyle ha? Neyim ben?
Sen kaba birisin. Duydun mu beni? Sen kaba bir insansın.
Kaba mıyım? Kabayım ha? Kaba mıyım la ben?
Bence kaba değilsiniz komiserim.
Helal olsun ha. Kabayım demek. Allah bu internet teknolojisinin de belasını versin. Al! Al! Sizce kim yapmış olabilir? Şüphelendiğiniz biri var mı?
Bilmiyorum. Birkaç saat önce beraberdik.
Siz filmde oynuyorsunuz değil mi?
Evet.
Sizden başka ünlü var mı? Kim oynuyor?
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Ercüment Çözer. Odasında mı acaba?
Kim soruyordu?
Arkadaşlarıyız biz, çok yakın.
Kim arıyor diyeyim?
Behzat.
Harun. Harun Sinanoğlu. Ne diyor?
İniyor. İsterseniz lobide bekleyebilirsiniz.
Burada otel fiyatları ne kadar odaları?
Oda fiyatlarımız değişiyor.
Ha. Bu Ercü hangisinde kalıyor?
Ercüment Bey Kral Dairesi'nde kalıyor.
Tamam, ben de orada kalmak istiyorum. Ne kadar?
Gecelik fiyatlarımız 15.000 dolar.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Şüpheli miyim ben?
Hı?
Şüpheli miyim ben?
Yok canım. Ne şüphesi olur mu öyle şey, estağfurullah. Siz şüpheli olamazsınız. Yani bunu daha çok şey olarak düşünün. Bilgi alışverişi gibi bir şey yani. Bilgilerimizi paylaşacağız o kadar. Bu arada fotoğraftakinden daha güzelsiniz.
Fotoğraf mı?
Şu gazetedeki. Aman canım neyse. Ben de gördüm. Haber sonuçta işte. Çıkıyor öyle. Hem zaten insan böyle canlı canlı görünce hiç öyle olmadığını anlıyor. Emin olun. Ben de fotoğrafa uzun bakamadım. Üzüldüm.
Sağ ol.
Ne demek? Ankara'ya ilk gelişiniz mi?
Evet.
Ne güzel. Sevdiniz mi Ankara'yı?
Yok. Bu saatten sonra da seveceğimi sanmıyorum zaten. Uğursuz bir şehir burası.
Tabii doğru, uğursuz böyle kötü bir cinayetten sonra insanın Ankara'yı sevmesi değil, Ankara'yı sevmekten. Ben geliyorum. Sen o gece otelde kalmışsın, niye bize söylemiyorsun?
Otelde kalmadım.
Ya yalan mı söylüyorum yani şimdi ben?
Otel kayıtlarına bakabilirsiniz, kalmadım. Esma Hanım'la konuşmak istiyordum. Fuat konuşma deyince vazgeçtim.
Ben de bunu yedim. Sen bir ara Efe'yle takılıyormuşsun.
Efe eski arkadaşım, aramızda bir şey yok.
Ha, gördük. Hiçbir şey yok aranızda, gördük. Maşallah resimlerde French kiss yapıyorsunuz.
Çok önceydi o. Yani sarhoştuk, alkolün etkisiyle.
Ya biz de sarhoş oluyoruz. Ben de sarhoş oldum ama hiç öyle öpüşmedim. <laughs> Ayı. Tam ayı Allah aşkına baksana. <laughs> Bak öküze bak, öküze bak. <laughs>
Biraz sessiz olur musunuz?
Ha?
Biraz sessiz olur musunuz ya?
Sen ne artist yapıyorsun lan bana?
Kusura bakmayın, kusura bakmayın.
Artistlik sen yapıyorsun, film izlemeye
Oğlum o
Lütfen aranızda...
çalışıyoruz.
elini ayağını indir lan.
Harun ya, Harun.
Artistlik yapma ya, film izliyoruz burada.
Kusura bakmayın, kusura bakmayın, tamam.
Sahip çıkın ama arkadaşınıza ya, lütfen yani.
Harun, Harun.
Terbiyesiz ya.
Ağzını burnunu kırarım lan senin.
Önüne bakar mısın lütfen?
Harun. Yapma. Biraz yavaş ol.
Tamam. Çok pardon, pardon.
Ne yapıyorsun ya?
Pardon yanlışlıkla yaptım, özür dilerim.
Biraz yavaş ye.
Tamam. Eğleniyorum Eda, niye kızdın bu kadar ya?
Sessiz eğlen.
Biraz sessiz olur musunuz ya? Film izlemeye çalışıyorum ya.
Çıkışta seni döveceğim.
Hadi oradan be.
Adın ne senin?
Larissa.
Manisa. Ay, Manisa.
Öyle değil. Larissa.
Ha Larissa. Ben bir Manisa'ya şey yaptım. Memnun oldum Larissa. Ben de Harun, öyle söylendiği gibi.
Harun.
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 Ne iş yapıyorsun Harun?
Ne iş yapıyorsun sen Harun? Harun bir işe bak. Ben bir iş yapıyorum böyle güzel, özel iş, güzel iş. İş işte.
İş adamı mısın?
Yok, iş adamı değilim. Ama adam gibi adamım. Adam gibi adamım. Ama yine de kalbimi kırdılar Larissa.
Kim kırıyor kalbini?
Boş ver ya.
Sen gel bana, ben kalp kırmam.
Sen dışarı çıkıyor musun?
Şimdi mi?
Ha, çıkalım dışarı şimdi, olmaz mı?
Çok mu paran var?
Sen ne kadar çıkıyorsun ya?
Çıkmıyorum.
Çıkmıyor mu? O zaman ben sana numaramı vereyim. Tamam mı? Ha bu arada ben polisim, polis.
Sen polis misin?
Ha polis. Ne oldu? Niye şaşırdın? Bende polis tipi yok mu?
Yo, var tabii.
Var tabii.
Beyefendi müsaade eder misiniz?
Yok, etmem, koy onu.
Tazeleyeyim öyleyse.
İyi tamam, tazele. Hanımefendinin içkisi bittiği müddetçe tazele. Ben kalkana kadar burada o, tamam mı? Tamam. Sen ne içersin? Ada çayı, kuşburnu. İki tane fisk. Dur, telefon. Alo.
Harun. Oğlum bunlar aramadı lan. Seni aradılar mı?
Ha, Akbaba sen misin lan? Ne yapıyorsun oğlum? Neredesin? Evde misin?
Lan oğlum ne diyorsun sen ya? Biri yengeye selam söyler, biri mal mal konuşur. Neredesin sen?
Ben neredeyim? Ben Maltepe'deyim. Maltepe'de. Pavyonda. Gel hadi gel. Çık gel.
Lan oğlum bizim <laughs> de ayı bağırıyor, sen pavyona gidiyorsun lan.
Ne? Ya oğlum çok stres yapıyorsun ya. Korkma, hiç gereği yok vallahi.
İçiyor musun sen hala?
Ha içiyorum. Öyle içiyorum. Ama sen... Ben çok stres yaptın ha. Haberin olsun. Alaylıyım diye mi böyle yapıyorsun lan? Ha? Akbabaş.
Lan senin alayını malayını ha. Bak iki etti oğlum. Üçüncüye harbi kırarım kafanı senin.
<laughs> Küfrediyor bana. <laughs> He, hadi lan. Nereye ısırdım mesela? Elini mi ısırdım? Yok. O Allah berini. Alo.
Merhaba canım, nasılsın?
İyiyim. Sen nasıl? Sen kimsin?
Aa, dün geceyi hatırlamıyor musun?
Dün gece? Ha! Şey, neydin? Lepistes miydin? Neydin?
Larissa.
Ha Larissa, Larissa. Ne haber Larissa?
İyiyim. Aa, buluşalım mı?
Yok, bugün olmaz. Bugün işim var.
Ya ne işi? Özledim ben seni.
Ben de özledim canım. Ben de çok özledim seni de. Bugün olmaz. Sen neredesin?
Nere? Hayır. Allah seni. Orayı biliyorum orayı. Oranda. Ha. Sen daha ne kadar oradasın? Ha. Yok bugün olmaz. O zaman bak ben bugün ya da en geç yarın pavyondayım. Tamam. Tamam. Öptüm canım. Ben de. Hadi bay bay.